Karabük'te sürücüsünün sokak hayvanına çarpmamak için manevra yaptığı otomobil, refüjü aşıp yan yoldaki minibüs ile motosiklete çarptı. Kazada otomobil sürücüsü yaralandı. O anlar ise araç kamerasına yansıdı. Kaza, geçtiğimiz günlerde Şehit Ateşe Reşat Moralı Bulvarı Üniversite Mahallesi mevkiinde meydana geldi. Karabük yönüne giden otomobilin sürücüsü, Y, yol üzerinde bulunan sahipsiz sokak hayvanına çarpmamak için manevra yaptı. Kontrolden çıkan otomobil refüjü aşarak yan yolda seyir halinde olan minibüse ardından da motosiklete çarptı. Kazada otomobil sürücüsü Y, E, hafif yaralandı. Y, E, ihbar üzerine gelen sağlık ekipleri tarafından Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza anı ve yaralanan Y, E'nin otomobilden indiği anlar ise cipteki araç kamerasına yansıdı.